Yanlış bir numara
3, 2, 1, buyurun.
Neden Müsteşar Kemal?
Efendim, ben Seyyar Tayyar. Müsteşar Kemal dediniz de pizzayı ben buldum.
Ne diyor bu ya?
Evet, yanlış duymadınız. Pizzayı ben buldum, İtalyanlar benden çaldı. Daha sonra kulesini de yaptılar, pizza kulesini. Ama yamuk oldu. Ahım tuttu, ahım aldılar. Evet. Tayyar! Sözümü kesmeyin lütfen. Efendim, bir gün evdeyiz. Hanımın canı pide istedi. Getir öyleyse yapayım sana bir pide dedim. Neyse efendim, aa Tayyar dedi be, ne var? Kıyma yok dedi. Olsun be dedim, getir. Ne varsa getir evde. Efendim domates, salam, sucuk, efendim zeytin, peynir, ne varsa hepsini doldurdum içine.
Tamam, kes kes.
Kestik.
Kestik zaten. Dilim dilim kestik, afiyetle yedik. İşte karışık pizzanın hayat hikayesi budur. Aslında onun adı pidadır. Ama İtalyanların dili dönmediği için adına pizza demişler. Değiş o değiş, patladı gitti. <laughs>
Ya Tayyar abi, sabahtan akşama kadar sen kendi reklamını mı yapacaksın burada?
Reklam değil oğlum, gerçek.
Neyse neyse, baştan alıyoruz. 3, 2, 1, motor.
Evet, neden Müsteşar Kemal?
Dur bir dakika, bir daha alalım be. Şimdi gene karıştı kafam. Neden Kemal? Evet.
Apache dansının da bir felsefesi var Mustafa Ali abi. Hem izle hem dinle.
Hadi bakalım bir görelim. Ne?
Jöle jöle. Kapağı açıyorum.
Bunu anladım, saçına sürüyorsun.
Bravo.
Tuz serpiyorsun.
Hayır. Lahmacuna limon sıkıyorum.
İskambil kağıdı dağıtıyorsun.
Hayır. Lahmacunu millete dağıtıyorum.
Sıkıştın tuvalet arıyorsun.
Yuh! Kızları tavlamak için ceplerimde para var mı kontrol ediyorum.
Derin felsefeymiş hakikaten.
Kızı gördüm, sinyal veriyorum.
Kuş yuttun, içinde kuş çırpınıyor.
Hayır. Kıza kalbim senin için atıyor diyorum.
Lütfen cep telefonunuzun 3 haneli son rakamını giriniz.
Sonunda patladı gitti.
Kestik!
Ha seyyar tayyar, kendi reklamını yapma. Müsteşar Kemal'e oy neden vereceksin bunu anlat.
Söyleyeceğim peki. Tamam.
Hazır mıyız?
Tamam söyleyeceğim.
3, 2, 1, akıyor.
Ah, tamam.
Evet, neden Müsteşar Kemal?
Reklam yok. Müsteşar Kemal dosttur. Candır. Bütün seyyar satıcıların dostudur. Efendim, kısmet olur da seçilirse bütün seyyar satıcıların canını okuyacak.
Ne diyorsun sen ya? Ben böyle bir şey söylemedim. Benim böyle bir düşüncem yok.
O seyyar satıcıların bir numaralı düşmanı olduğu için benim uyum kendisinedir. Seyyar satıcılık demek hastalık demek. Halk sağlığını oynamak demek.
Çok doğru söylüyor.
İşte bu yüzden mühürü bağımsız aday Müsteşar Kemal Bey'e basacağım. Evet.
Aa, yeter yeter. Ben bütün seyyar satıcıları karşıma alamam. Bu adam resmen istikbalime dinamit koyuyor.
Kestik.
Yanlış bir numara girdiniz. Kredi kartı numaranızı giriniz.
Sağ ol Mete abi.
Eyvallah Mourinho, harikaydı yine.
Nasıl buldun Apache dansının felsefesini, figürlerini?
Yani benim bildiğim Apache'lerden ve Apache dansından biraz farklı.
Senin bildiğin nasıldı ki?
Yani benim bildiğim Apache'ler kendi topraklarını soluk benizli sömürgecilere karşı koruyan onurlu bir kabiledir.
Ha, sen Kızılderilileri diyorsun.
Tabii ya.
Onlar başka.
Ama bu dansa Apache diyenler o onurlu kabileyle mi dalga geçiyor yoksa kendi varoşlarındaki gençlerle mi dalga geçiyor, orasını pek anlamadım. Ama ben bu kafaya pek aşina değilim Mourinho. Ama sizin dans sevdim, hiç değilse bilinçli yapıyorsunuz.
Herhalde Mustafa Ali abi.
Öğrendim lan ben bu işi.
Kredi kartınızın arkasındaki 3 haneli güvenlik kodunu giriniz.
42 yıllık Kaddafi yönetiminin sona ermesini isteyen Libyalılar, Bengazi ve Tobruk başta olmak üzere çok sayıda kentin kontrolünü ele geçirdi. Bazı bölgelerde hükümet karşıtlarına askerler de katıldı. Kaddafi'nin kalesi başkent Trablus'ta ise sokaklarda Kaddafi yandaşları var.
Aa, bu ne? Senin mi bu?
Kredi kartlarımın yeni şifreleri. Bu sefer hepsine farklı farklı şifreler aldım. Bütün gün uğraştım ama sonunda başardım. Koy onu oraya, bir şey olmasın sakın.
Haluk, bunu en kısa sürede ezberle ve kağıdı da yırtıp at.
Tamam tamam, ben hallederim, sen oraya koy.
Haluk böyle hallederim hallederim olmaz. Bu çok önemli bir şey, böyle ortalarda bırakılmaz.
Ya tamam ya, sabah ben halledeceğim. Sen onu koy oraya, sabah alıp çıkacağım, kaybolmasın.
Sen bilirsin. Koydum Haluk. Bak orada. Hatta şunu da üstüne koyayım bak böyle.
Ya tamam, oynama, oynama.
Uçmasın diye çerçeveyi koydum.
Ya tamam oynama. Üzerine çay çorba falan koyma, bir şeyler dökülecek bak şimdi.
Koymadım, bir şey yok.
Az önceki konuşmanı gerçekten çok beğendim Tayyar abi. Ya senin seyyar satıcılara bu kadar gıcık olduğunu bilmiyordum doğrusu.
Nefret ederim ebucığından.
Ya gerçekten.
Halkın sağlığıyla oynamaya ne hakları var be Mesutcuğum?
Seyyar satıcı demek mikrop yuvası demek Mesut Bey. Hastalık demek.
Vergi kaçakçılığı demek.
Kayıt dışı ekonomi demek. İnsanoğlu da var içlerinde. Ama ben içlerinden birine öyle bir gıcığım ki.
Hangisine?
Şimdi isim vermeyelim. Cevap hakkı doğmasın Mesut Bey.
Ben ne düzgün seyyar satıcılar tanıyorum. Oturaklı, ağırbaşlı, adam gibi adam. Çok düzgün aileleri var. Pırlanta gibi damatları var.
Kim mesela? Bir isim ver.
Yok, ben de isim vermeyeyim. Onlar kendilerini bilirler.
Haluk kalk. Kalk kalk kalk. Kalk. Haluk.
Oy! Ne oluyor?
Horluyorsun, uyuyamıyorum.
Ya ben horlamıyorum Meltem. Hadi yat uyu.
Haluk öyle bir uyuyorsun ki yani eğer biz bir eğlence mekanı olsaydık fazla gürültüden kesin belediye bizi kapatmıştı. Hadi kalk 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 kalk. Git içeride salonda balonda bir yerde yat, uyuyamıyorum ben.
Ya ben sağda bile yatamam ya, deli misin? O benim yanım tutulur.
E böyle ben uyuyamıyorum ya. Haluk.
Ay.
Bari bir dön dön bir şey yap ya. Yastığını mastığını düzelt.